Arkadaşlar, bugün size ticaret ünvanlarını anlatacağım. İlk önce bir tanımını yapayım. Ticaret ünvanı, işletme sahibi gerçek veya tüzel kişiyi diğer işletme sahibi gerçek veya tüzel kişilerden ayırt eder. Ticaret ünvanının kendiliğinden bir değeri olmadığı halde belirgin özellikleri nedeniyle bağlı olduğu ticari işletmenin çevresindeki durumu ile orantılı ekonomik bir değeri vardır. Ticari işletmeler genellikle ticaret ünvanı ile tanınır. Uygulamada ticaret ünvanları ile ilgili en önemli sorun mükerrer veya birbirine çok benzer ünvanların kullanılması olduğu gözlenmektedir. Sermaye şirketleri dışında kalan ticaret ünvanlarının ticaret sicil memurluğu bölge sınırları esas alınarak korunması ve sermaye şirketlerinin kuruluşları sırasında ticaret ünvanı konusunu önemsememesi gibi nedenlerle Türkiye'de bu konuda istikrarlı bir uygulama sağlanmamıştır. Birçok mükerrer ticaret ünvanının ortaya çıktığı ve bunların karışıklıklara yol açtığı söylenebilir. Türk Ticaret Kanunu'nun 43. maddesinde anonim, limited ve kooperatif şirketler işletme konusu gösterilmek ve 46. madde hükmü saklı kalmak şartıyla ticaret ünvanlarını serbestçe seçebilirler hükmü nedeniyle Türkiye'de çok uzun ticaret ünvanları sorunu ortaya çıkmıştır. Bu hükme göre ticaret ünvanlarının çekirdek bölümünde işletmelerin ne işlerle uğraştıklarını göstermeleri zorunluluğu vardır. İşletmenin ne işle uğraştığını göstereceği yer ticaret ünvanı bölümü değil, işletmenin ana sözleşmesinin iç konularını belirleyeceği bölüm olmalıdır. Ticaret ünvanları, gerçek kişilerin ticaret ünvanları ile tüzel kişilerin ticaret ünvanları olmak üzere iki grupta toplanabilir. Gerçek kişiler ticaret ünvanları ad ve soyadlarından oluşur. Günümüzde tüzel kişi türü olarak tercih edilen anonim, limited ve kooperatif şirketlerinin ticaret ünvanları standart denilecek bir çekirdek bölümde eklenen ayırt edici eklerden oluşmaktadır. TTDK 41. ila 46. madde hükümlerine göre serbestçe seçilebilen ticaret ünvanlarında aşağıdaki kurallar uygulanmaktadır. 1. Gerçek kişi olan tacirin ticaret ünvanının 46. maddeye uygun olarak yapabileceği ekler ile kısaltılmadan yazılacak ad ve soyadından oluşur. Kolektif şirketin ticaret ünvanı bütün ortaklarının veya ortaklarından en az birinin adı ve soyadıyla şirketi ve türünü gösterecek bir ibareyi içerir. 3. Adi veya sermayesi paraya bölünmüş komandit şirketlerin ticaret ünvanları, komandite ortaklarından en az birinin adı ve soyadıyla şirketi ve türünü gösterecek bir ibareyi içerir. Bu şirketlerin ticaret ünvanlarında komanditer ortakların adları ve soyadları veya ticaret ünvanları bulunamaz.
4. Anonim limited ve kooperatif şirketler işletme konusu gösterilmek ve 46. madde hükmü saklı kalmak şartıyla ticaret unvanları serbestçe seçebilirler. 5. Ticaret unvanlarında anonim şirket, limited şirket ve kooperatif kelimelerin bulunması şarttır. Bu şirketlerin ticaret unvanında gerçek bir kişinin adı veya soyadı yer aldığı takdirde şirket türünü gösteren ibareler baş harflerle veya başka bir şekilde kısaltma yaparak yazılmaz. 6. Ticari işletmeye sahip olan dernek, vakıf ve diğer tüzel kişilerin ticaret unvanları adlarıdır. 7. Donatma iştirakının ticaret unvanı ortak donatanlardan en az birini ad ve soyadını veya deniz ticaretinde kullanılan geminin adını içerir. Soyadları ve gemi adı kısaltılmaz. Ticaret unvanında ayrıca donatma iştirakını gösterecek bir ibare de bulunur. Bir ticaret unvanında Türkiye'nin herhangi bir sicil dairesinde daha önce tescil edilmiş bulunan diğer bir unvandan ayırt edilmesi için gerekli olduğu takdirde ek yapılır. Tek başlarına ticaret yapan gerçek kişiler ticaret unvanlarına bir şirketin var olduğu izlenimini uyduracak ekler yapamazlar. Türk, Türkiye, Cumhuriyet ve milli kelimeler bir ticaret unvanında ancak Bakanlar Kurulu kararıyla konabilir. 11. Tacirin kimliği, işletmesinin genişliği, önemi ve finansal durumu hakkında üçüncü kişilere yanlış bir görüşün oluşmasına sebep olacak nitelikte bulunmamak, gerçeğe ve kamu düzenine aykırı olmamak şartıyla her ticaret unvanına işletmenin özelliklerini belirten veya unvanda yer alan kişilerin kimliklerini gösteren ya da hayali adlardan ibaret olan ekler yapılabilir. İşletme adları tanımı. İşletme adı, işletme sahibi ile ilgili olmaksızın doğrudan doğruya işletmeye tanıtmak ve benzer işletmelerden ayırt etmek için kullanılan bir addır. Bu tanıma göre ticaret unvanı, işletme sahibi gerçek veya tüzel kişiyi de diğerlerinden ayırdığı halde işletme adı doğrudan doğruya bir işletmeyi de diğerinden ayırır. Ticaret unvanının kullanılması zorunlu olduğu halde işletme adının kullanılması zorunlu değildir. Ancak bir işletme adı seçilerek kullanılmaya başlanırsa ticaret sicilinin tescil edilmesi gerekir. Paris Sözleşmesi'nde ticaret unvanı, Türkiye'nin 1925 yılında üye olarak katıldığı bir uluslararası sözleşme olan Sınai Hakların Korunması için Paris Sözleşmesi'nin birinci maddesine korunacak sınai haklar içinde ticaret unvanları da sayılmaktadır. Paris Sözleşmesi'nin 8. maddesinde ticaret unvanları ile ilgili aşağıdaki genel nitelikli hükümler içermektedir. Bir ticaret unvanı bir markanın parçası olsun veya olmaksızın, başvuru veya kayıt yükümlülüğü olmaksızın tüm birlik ülkelerine korunacaktır. Bu hükme göre üye bir ülkede kayıtlı bir ticaret unvanı diğer ülkelerde de kayıtlı olmaktan korunacaktır.
Uygulama örnekleri. Örneğin Eğitim Hizmetleri Anonim Şirketi ticaret unvanının çekirdek bölümü olarak varsayıldığında ticaret unvanındaki bu çekirdek bölümü aynı alandaki birçok işletmede aynı olabilir. Dericioğlu sözcükleri örnek olarak ele alındığında ticaret unvanının ek sözcükleri olarak ayırt ediciliği sağlar. Dericioğlu Eğitim Hizmetleri Anonim Şirketi örneği yasal düzenlemelerle uygun seçilmiş örnektir. Ticaret unvanı, işletme adı, markada aynı sözcük yer alabileceği gibi birbirinden farklı da olabilir. Örneğin ticaret unvanı Dericioğlu Eğitim Hizmetleri Anonim Şirketleri olan bir işletmenin kullandığı hizmet markası Dericioğlu olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.